İyi akşamlar herkese. Ben Canan Bekdik. Değişimi Yaratmak programı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz, değişimi yaratmakla ilgili konumuz, rahatsız olmaya istekli misiniz? Evet, ilginç bir konu başlığı biliyorum. Kimse rahatsız olmak istemez. Herkes böyle bir konforlu alanında kalmak ister. Peki kimseyi de rahatsız etmek istemeyiz genel itibariyle. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama bizim gibi böyle varlıkların genelde nazik, kimseye rahatsız etmek istemeyen, kendini rahatsız eden ama ondan onun da farkındalığında olmayıp böyle bir hayatımızı zindan etmekle geçmiş olabilir bugüne kadar e, hayatımız. Ancak bugünkü konumuz gerçekten rahatsız olmaya istekli miyiz? Bu çok önemli bir konu. Gerçekten bunu aktarabilmeyi seçiyorum sizlere. Ve bu bunun rahatsız olmak bizi ne kadar büyütecek, bundan bahsetmek istiyorum. Yani çünkü her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir der Access aracı. Bu da bunlardan biri. Yani biz rahatsız oldukça zannederiz ki kötü bir şey. Ama her şey göründüğünün tersi. Bunun gibi. Yani biz rahatsız oldukça bakalım bize ne katkılar olacakmış, bunu konuşmak istiyorum. Şimdi iki bin bir yılından beri Access Consciousness yaptığımı herkes biliyor. <laughs> Bütün dünya biliyor neredeyse. Şaka söylüyorum ama çoğu kişi biliyor gerçekten ve Access'in araçlarından biri bu. E, bu konu da onların konusu zaten. Bizler e, daha fazla Access yaptıkça, daha fazla bilincin araçlarını kullandıkça daha fazla farkında oluyoruz. Ve daha fazla farkında olmak demek, rahatsız edici olmak demek. Yani biz farkında oldukça aynı zamanda da rahatsız oluruz. Bir o kadar da rahatsız oluruz. Çünkü çok fazla şeyi görmüş oluruz. Çok fazla farkındalığımız artar ve bu bizi rahatsız eder. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Küçük bir çocuktum. altı yedi yaşındaydım ve e, farkındalığım çok yüksekti. Yani sizler de lütfen kendinizin çocukluk tarafına böyle bir gidin, bir bakın kendinize, gerçekten kendinize e, dürüst olun. Ve ne kadar çok farkındalığınız vardı acaba, ona bir bakın. Ve ben çok iyi biliyorum ki hangi zaman diliminde bunu yaptığımı ve çok büyük bir farkındalıkla nasıl baş edeceğimi bilemediğim için rahatsız olup kapadığımı biliyorum farkında.
Tabii bunları şimdi de uğraşıyoruz açmaya. <laughs> Öyle ne yapalım? Bilinç yoktu o zamanlar, araçlarımız yoktu. O kadar büyük bir farkındalıkla nasıl başa çıkacağımızı bilemeyebilirdik. Şimdi zamanı. Evet, biz daha fazla akses yaptıkça, daha fazla farkında oldukça daha fazla rahatsız oluyoruz. Çünkü gerçekte var olabileceğini hiç düşünmediğimiz seviyede bir rahatsızlık duymamızın sebebi çoğumuzun, çoğumuzun bunu bir yanlışlık olarak yargılamamız. Yani bu rahatsızlığı bir yanlışlık olarak farkında oluyoruz. Yani diyoruz ki bunda bir yanlışlık var. Biz daha fazla farkında oldukça sanki daha fazla kolaylık, neşe girecekmiş gibi gözüküyor. Evet, öyledir. Bir anlamda tabii ki bu doğru. Daha fazla kolaylığı, neşeyi talep edersek kolayımsı yapacağız her şeyi. Ama biz o rahatsız edici olanı da yaşayacağız arkadaşlar. Ona izin vermemiz lazım. Bu bir yanlışlık değil, bu bir yargı olması, bu bir problem değil. Bu rahatsız edici olay bizim en iyi arkadaşımız olsaydı ne olurdu? Ve biz farkındalığımızı açtıkça, büyüttükçe tabii ki rahatsız edici olarak fark edeceğiz. Çünkü biz ne zaman, ne kadar çok kafamızı kuma gömersek, bize dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek bugünlere geldik hayırlısından. Evet, hiç rahatsız olmak istemedik çünkü. Şimdi diyoruz ki bu farkındalıkla daha fazla rahatsız olalım ve biz bu değişimin kendisi olalım. Orada bir şeyler değişecek çünkü biz değişeceğiz. Biz değişince hayatımız değişecek. Biz değişince realitemiz değişecek. Biz değişince bilinç büyüyecek. Biz değişince dünya değişecek. Ne kadar önemli ama biz hatta Şems ne der, ne der bilirsiniz. Nereden biliyorsun der. Dünyanın altının üstüne gelmesini, daha iyi olmayacağını. Bu ne demek? Rahatsız ol ki her şey değişsin, daha katkı dolu olsun. O kaosu yaratacak şeydir bu. Farkında olduğumuzda orada bir kaosu yaratabiliriz. Bu bizim için çok daha büyük yaratacaktır. Evet. Ya eğer bu bizim daha daha yeni değişimler ve muazzam bir bilinç seviyesinin kıyısına yaklaştığımızın habercisi olsaydı?
Bir göstergesi olsaydı bu rahatsız edici olay. Siz yani kısacası Access yaptıkça, o araçları kullandıkça farkındalığınız büyüyecek arkadaşlar. Ve gücünüz de büyüyecek ve bu anlamda da rahatsız edici de olacaksınız kendiniz için. Rahatsız olabileceksiniz. Bunda bir yanlışlık yok demek istiyorum. Lütfen o rahatsızlığınızı alıp kabul edin. Ve hiç bu kadar rahatsız olmuş muydum alanında olacaksınız. Ve bu, bu çok okey bir şey. Unutmayın, değişim bu realitede yanlışlık olarak adledilir. Bu realite bize işimizi değiştirmeyeceğiz, e, sittin sene aynı işte kalacağız, değişime karşı koymayacağız, her şeyi aynı tutmamız gerektiğini, bunun üzerine programlandırıldığımız için insanlar yürümeyen uzun süreli evliliklerini de değiştiremiyorlar. Çünkü kendilerini yanlış kılıyorlar. Yani siz farkında olduğunuzda onları da farkında olursunuz ve rahatsız olmaya başlarsınız. Bunda bir problem yok arkadaşlar. Siz sadece buna izin verin. Aynı işte kalmanız, mutsuz bir işi, mutsuz bir ilişkiyi sürdürmemeniz gerektiğini öğretildi. Çünkü rahatsız edici olurdunuz. Bu sizi de rahatsız ederdi. Öyle bir programlandırıldık ki her şey aynı olacak. Hayatlar boyunca. Aynı şehirde oturacaksınız. Aynı topluluk içinde yaşamaları ile ilgili övünüyor insanlar. Değil mi eğer değişim kötü bir şey değil de aslında bizi canlı tutan bir şeyse? Çiçekleri görüyorsunuz değil mi? Çiçekler değişiyor. Her şey değişiyor. Değişmeyen tek çiçek ne? Bilin bakalım. Plastik çiçekler. Plastik hayat yaşayan kaç kişiyi tanıyorsunuz? Size sormak istiyorum. Hayatımızı plastik bir hayattan mı yaşayacağız? Yoksa canlı, capcanlı, her an tazelenen, her an enerjisiyle kendini yenileyen bir hayat mı yaratacağız ki? Evet, işte bu rahatsız edici e, olmaya izin vermek. Yani kendimiz rahatsız olacağız önce. Eğer rahatsız olmaya direnç gösterirsek, bunun bir nedeni de herkesin ve her şeyin iyi ve doğru ve böyle olmak zorunda olduğu ile ilgili bir fantezi dünyası yaratmış olmamızdan. Yani bunu tercih edip etmiyoruz. Bir fantezi dünyasında yaşamıyoruz biz. Ayaklarımız yere basıyor. Yani bir sürü insan buradan fonksiyonel oluyor.
Ve bu üzüntüleri, öfkeyi görürsünüz insanlarda. Buradan yaşayan insanlarda ne kadar çok üzüntü ve öfke barındırdıklarını görebilirsiniz. Huysuzluklarını. Peki herhangi biri neden bu iyi insanların aslında huysuz ve ahlaksız olduklarını bilmek ister? Bunun nedeni sahip olduğunuz, belki de sizi kör noktada tutacak olan bir farkındalığa istekli olmamanızdır. O farkındalığa istekli olursanız or- orada her şeyi görme imkanınız olacak. Hiçbiri yanlış değil. Evet, o zaman sadece bunun böyle olmadığını bulmak için sizinle ilgilenecek, sırtınızı kollayacak iyi bir arkadaş olduğunu düşündüğünüz arkadaşa sahip oldunuz. Bunun ne kadarının farkındalığını kesmekle alakası var? Şimdi artık farklı bir seçim yapmaya istekli miyiz? Rahatsız olmak aynı zamanda kendiniz olarak daha fazlasını göstermek, daha büyük bir enerjiye adım atmaktır. Ve bir yalan yaşamı almazsınız. Eğer ki bir rahatsızsanız gerçeğe adım atıyorsunuzdur. Pek çok insan kim olduklarını daha derine adım atmak istemiyor. Farkındasınız değil mi? Bu bir seçim. Peki sizin seçiminiz ne? Yani insanlar hayatlarının değiştiğini, e, rahatsız edecek şekilde değiştiğini, rahatsız olduklarında insanları şöyle yaklaşıyor insanlar o zaman size. Sen değiştin diye bakıyorlar size ve siz bundan rahatsız oluyorsunuz. Çünkü eskisi gibi değilsiniz. Ve onlar ya da siz onları kaybedeceğinizden korkuyorsunuz. Ve bunu kaybetmemek adına bu rahatsızlıktan geri çekilme, geriye adım atıyorsunuz. Bunu yapmaya devam edecek misiniz? Yoksa rahatsız olmaya izin verecek misiniz? İşte orada araçlar devreye girecek. Bir yandan siz rahatsız olurken daha büyük bir farkındalıkla el ele gidebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla kolaylıklar yaratmak için bizim araçlarımız var. İşte bu noktada benim buradaki bugünkü konu başlığım gerçekten ne kadar rahatsız oluyoruz farkındalığımız büyüdükçe, gücümüz büyüdükçe ama aynı şeyleri yapmaya devam etmek için yine geriye çekiyoruz kendimizi ve bu bizim için bir zaman kaybı, bir güç kaybı, bir enerji kaybı, yeniden o sıkışıklığın içinde olma, ilerleyememe, hayatımızın en iyi versiyonunu yaratamama gibi bir, çünkü ona problem olarak bakıyoruz bu rahatsız olmaya. Bir problem olarak bakıyoruz ve bu problemin üstesinden nasıl geleceğiz? En iyisi yine geriye adım atalım ki biz rahatsız olmayalım. Herkes de rahatsız olmasın. Hayır arkadaşlar, böyle değişmeyecek hiçbir şey. Siz yanlış değilsiniz. Bunu yargılamayın lütfen. Rahatsız olmaya izin verin. Sadece araçları kullanın. İlginç bakış açısı. Böyle bir rahatsız olmakla ilgili bir bakış açım var deyin. Ve bunu bırakın değişsin. Bunu otuz kere, yirmi kere, kırk kere, elli kere, üç kere, beş kere ne kadar söylerseniz bu o enerjiyi değiştirmeye başlayacak. O rahatsızlık duyduğunuz o enerji erimeye başlayacak. Çünkü e, rahatsız olmayı önemli kılıyorsunuz orada aslında baktığınızda. Ya rahatsız olmayı önemli kılmasanız, bunu ele, eritseniz. İlginç bakış açısı. Benim böyle bir rahatsız olmak konusunda bir bakış açım var diyeceksiniz. Bu kadar eriyecek o. Ya da bundan daha iyi nasıl olur diyeceksiniz defalarca. Ya da başka neler mümkün diyeceksiniz. Araçları kullanın. Access'in muazzam araçları var ve bunları hepimiz ayrı ayrı bahsediyoruz. Bunlar tekrar tekrar sorulacak harikulade sorulardır, araçlardır. Bu sorular sizin o tıkandığınız, bu sorular evrenin tıkanıp kalmadığınızı ve değişimi alıp kabul etmeye istekli olduğunuzu bilmesine izin verir. Yani siz bunları konuştukça, bu soruları sordukça evren o zaman sizi o sıkışıklıktan açmaya başlayacak. Çünkü onu, o, o yayını yapıyorsunuz. O da buna izin verecektir. Siz bu soruları evrene sorduğunuzda, sizin muazzam varlığınıza sorduğunuzda o sizin için gerekeni yapacaktır arkadaşlar. O alanı açacaktır. Sizi o huzur alanına alacaktır. Yani o rahatsızlık alanı erimeye başlayacaktır. Ama rahatsızlığı, rahatsız olmanız çok doğal bir şey, problem değil. Oradan geri gitmeyin diye söylüyorum bütün bunları. Kendi sınırlarınızdan çıkıp genişleme konusunda pratik yapacaksınız. Çoğumuz kendimizi rahatsız hissettiğimizde karşılık veririz. Ancak bu kar- karşılık olayları daha da kötüye götürme eğiliminde olur.
Bunun geçeceğini bilin. Bunun bir geçici bir enerji olduğunu fark edin. Kalıcı bir hal değildir. Buna tutunup kalıcı yapmayın. Hatta size cesaretinizi ve değişime ve büyümeye istekli olduğunuzu göstermesi nedeniyle bu. Bu hem değişim, hem cesaret, hem de büyüme istekliliği ne bir göstergedir bu. Rahatsız olduğumuz için minnettar olun. Çünkü bu rahatsızlık size daha büyük bir hayatın kapısını açacak sizin için. Bizler rahatsız olmamamız için eğitildik. Rahatsız olmak iyi bir şey. Daha büyüğü geliyor. <laughs> Bunun için pratik bile yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, netice olarak seçim daima size aittir. Her zaman, her zaman, her zaman size aittir. Bugün rahatsız olmaya istekli misiniz? Aslında ne kadar eğlenceli olabiliyor biliyor musunuz? Deneyin, deneyin, bunlara izin verin. Daha büyüğü için izin verin. Oynayın bunlarla. Bunlar sadece bir oyun. Araçlar, oynayın, eğlenin. Hayatınızla eğlenin. Eğlenin arkadaşlar. Daha ne kadar eğlence yaratabiliriz hayatımızda. Ama rahatsız olunca geri adım atıyoruz. Rahatsız olmaya izin verin ve araçları kullanın. Bakalım bu ne yaratacak? Bakalım bu ne yaratacak sizin için? Nasıl daha büyüğünü yaratacak? Sizin çok çok zenginiz şu anda. Çok fazla araca, araçlarım, araçlara sahibiz. E, yirmi küsur sene önce bunlar yoktu arkadaşlar. Bunlar yoktu bu kadar çok. Vardı ama çok azdı. Çok azdı. Kaç kişi biliyordu? Şimdi çok kişi bunu biliyor. Hadi bakalım bunu kendimize kolaylık yaratalım. Rahatsızlığımıza izin verelim. Ve bunu değiştirelim ve daha büyüğü için bir e, gelişme için, daha büyük farkındalık, daha büyük bir hayat yaratma, daha büyük bir cesaret için bir ön adım olarak bunu kullanalım. Hepinize harika bir hafta diliyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.